Oh be, sigara gibisi yok, bir bırakamadık şu menete.
Google burada ne yapıyorsun?
Sigara içiyorum amına koyayım, sana mı soracağım?
Seni ailene söyleyeceğim, sen eşkıyanın tekisin.
Bir dene de bak gör ne oluyor.
Hey durun, kavga etmeyin.
Sen karışma lan amına kodumunun mavisi.
Neyse amına koyayım, hadi gidelim Explorer.
Sikeyim böyle hayatı, ben kahveye gidiyorum. Ne çabuk kahveye geldim amına koyayım. Neyse Ahmet abi herkese benden çayamayan Dex'in hesabına yaz.
Selamun aleyküm Google.
Explorer bak sana ne diyeceğim, git bana minare gölgesi al yoksa Davut tozu al.
Tamam. Selamun aleyküm bakkal amca, bana bir Davut tozu yoksa minare gölgesi.
Öyle bir şey yok amına koyayım, seni keklemişler.
Bakkal amca yok amına koyayım, ses nereden geliyor, neyse hayırlı işler. Ben geldim Google.
Ya bulamadın değil mi amcık ağızlı? Ahmet abi çaylar nerede kaldı amına koyayım?
Çay yok bok için.
Senin ben geçmişini sikeyim Google kere.
Sana ne oluyor amına koyayım?
Sus amına koyayım, ben gidiyorum.
Siktir git amına koyayım, sanki tohumuna para saydık pezevengin. Neyse amına koyayım, ben de artık bir eve gideyim. Evdekiler nerede acaba? Neredesin sen amına koyduğumun evladı? Şey baba. Sus, babaya cevap verilmez. Ben ne duydum? Ne duydun baba? Yandex seni sigara içerken görmüş. Sigara içilmez, su içilir baba puha. Yapacağın espriyi sikeyim, doğru mu içiyor musun? Hayır içmiyorum, çekiyorum. Hala işin dalgasında amına koyayım, eğer seni içerken görürsem çok fena yaparım bilesin. Ben kahveye gidiyorum. Tamam baba, ben içmiyorum çekiyorum diyorum, bu hala içiyor musun diyor amına kodumunu kalasada mı? Neyse amına koyayım, şimdi siktim seni Yandex. Be orospu çocuğu, neden beni babama söyledin?
Sana söyleyeceğimi söylemiştim, bana küfür etme piç. Durun kavga etmeyin.
Sen de her taşın altından çıkıyorsun amına koyayım, bir siktir git.
Bizim sesimiz neden Explorer'le aynı meke?
Onu bunu boş ver de senin ben. Yandex.
Burayı neden bipledik amına koyayım?
Küfür bulamadım amına koyayım.
Neyse gidelim Explorer.
Dejavu oldum sanki, M K sahi ilk sahnelerde böyleydi.
X gon' give it to you. Wait for you to get it on your own. X gon' deliver to